Ey, kafam duman, para dolu zulan.
Bir dakika, Allah. Ay dur, kapat bunu şimdi. Ya yine durdurdum orada ya. Aleyna'cığım çok kötü makyaj yapıyorlar sana. Niye öyle? Küçük bir kıza makyaj yapılmış da annesi yapken evde girip makyajlarını bütün suratına sürmüş gibi gözüküyor. Özür diliyorum. Bir fotoğrafçı olarak bunu söylemeye hakkım var. Yok, alakası yok ama. Oy ver ki göt vermek zorunda kalma falan demiş. <laughs> Oha. Of, ayaklara bak. Hoş gelmiş. Kız ne oldu, bir şey mi oldu? Sesin gelmiyor.
Şampuan öbür banyoda kalmış, bağırıyor çıplak. Şampuan yok, şampuan yok diye ağlıyor.
Ha bir dakika, bu da mı meme? Ben bunları kaçırdım. Ekrana dişi çıkınca drop yazıyorlar. Nerede üretiyorsunuz bu mimleri? Allah aşkına bir kabile misiniz siz? <laughs> Bir geleyim ben.
Sen de sen de gel, sen de sen de gel.
Ben Ben mi geleyim? Araştırmanı yapabilirsin tabii. Ya sikerim, bu ne be? Gerçekten iki bin yirmi üçte biz <laughs> bu olabiliriz.
Ben şunu söyleyeyim. Ben Avrupa'da kalıyorum. Avrupa'nın ne durumda olduğunu görüyor musunuz? Biliyor musunuz?
Öf. Umarım kötü şeyler yaşamayız. Chain B bahsettiğiniz kişi. Allah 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 hayır. Ya Eren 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 üç senedir yayıncısın. otuz bir abone geldi arkadaşlar. Ahayt. Şu an odanın her yeri ses yalıtımı. Al göstereyim. Ee, bak. Bak. Burası ses yalıtımı. Bak tavana bak. Burası tavan. Bak ledler. Bu taraf var falan böyle. Bir de bu taraf var falan. Halı flex var yerde, bir de sesi tutsun diye giriliyor. Abi üçüncü kolum çıktı, ben aşı oldum senin yüzünden. Ben, beni ilgilendirmez.
Serdar Ortaç dinlemek guilty pleasure'mış.
Hey, teacher, leave the kids alone.
Sana bir emrim var.
Google ailesinin bir ferdi olarak dünyanın dört bir yanında akrabalarım var diyebilirim ama hiç merak etmene.
Ne, beni tehdit mi ediyorsun akrabalarım var diye? Bakın arkadaşlar, artık piyasayı söylüyorum. Burayı dinle. Artık piyasada tutmak istiyorsanız, neyi tutmak istediğiniz size bağlı. Ya düğün şarkısı yapacaksınız. Nedir? Gel bana elini ver, ben sana akşam vereyim. Gel anandan isteyeyim, babanı siktir edeyim. Şarkı, konfetiler, alkış. Hoppa. Anladın mı?
Onur İnşaat'tan yepyeni bir proje.
Ha benim abim baba.
La oğlum.
Adres doğru mu? La rüzgar sesi geliyor. Adres diyorum doğru mu? Kışbaş var.
Bir şey diyeceğim. Burası yalnız dört kattan fazla aşağıları sayınca.
Şunu söyleyeyim. Benim yani Enes kadar param da olsa bu, böyle bir ev tutmam. Ben yaşayamam. Ben iki artı bir evde yaşıyorum. Hala içeriden bir ses geldiğinde ha ha cam açıktı, rüzgar çarptı oluyorum. Yani ben dört katlı evde kesin cinlenirim. Yani bir şekilde suya atlamanız lazım ama. Yani korktuğunuz şeye bir adım atmanız lazım. Ya inançlı ol olma fark etmez. Yani bir kapıya elini uzat ki o kapılar açılsın. Durduğun yerde hiçbir şey değişmiyor. Belki iyi bir şeye evrilmiyor. Yani çok istediğin gibi olacak diyemem. Ama değişiyor. Yani bir adım atmanız lazım bu konuyla ilgili. İstemeseniz de kötü bir işte olsa girmeniz lazım mesela. Ya da okulunuza çalışmanız lazım. Ya da yaşam tarzınızı değiştirmeniz lazım bir şekilde. Her gün yürüyüş yapıyorsanız yolunuzu değiştirmeniz lazım atıyorum.